Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenlerim ile ikinci videoma varız. Şimdi koyun otlatmaya geldik. Şimdi koyunları size gösterelim. Bu sopalarla da koyunlara bakıyoruz. Haydi gelin. Gelin. Benim kuzum var, adı Pamuk. Pamuk gibi beyaz. Eyüp'ünki kar tanesi şununki.
Beyaz ama benimki.
Eyüp'ünki kar tanesi bembeyaz. Hiçbir yerinde
Tuttum, tuttum. Arkadaşlar,
Bıraktım gösteriyorum. Tuttun mu? Egemen getir onu. Arkadaşlar bu Egemen'in adı ne? Şahin.
Kartal.
Kartal bu. Bunu bırak Egemen, küçük bir koyun tutalım. Şunu tutalım. Evet. Küçük bir koyun tutalım. Size vurur çocuklar.
Benim aslan koçum var.
Helal olsun.
Ne güzel ne?
Evet tutalım bir tane, tuttun mu lan? Egemen onu bırak, gel bir tane tutalım gel. Küçük bir tane tutalım. Gel gösteririz. Gel tutalım gösterelim gel. Küçük bir tane tutalım gösterelim. Arkadaşlar size şimdi bir tane en küçük kuzuyu göstereceğim. En küçük kuzu nerede? Benim en küçük kuzu bu. En küçük kuzu. Arkadaşlar en küçük kuzuya bakın. Minnacık. Öpeceğim. Çık. Minnacık bu. Küçücüktür ha. Bir tane daha gösterelim bu indi. Benim kuzu nerede? Ege benim kuzuyu tutsana. Bekleyin arkadaşlar, şimdi benim kuzumu göstereceğiz. Adı Pamuk zaten. Dur dur. Öp onu indir. Benim kuzu nerede Egemen? Şunları şuraya sürelim bir. Bak. Ay, ay. Brr, gel, brr, gel, brr, gel. Brr, gel. Benimkini tuttun mu Egemen? Hangisi benim?
Yenge.
Tuttun mu?
Yenge benimkini.
Egemen benim mi? Benim mi ki? Enes. Arkadaşlar. Kardeşim Aras. Mirhan Aras Koyuncu. Şimdi Mirhan Aras Kaya. Şimdi arkadaşlar buna bakın. Bu da benimki. Ay, kucağına al. Ben alamıyorum.
Geliyor. Arkadaşlar bu benim kızım. Kar tanesi.
Bu da benim kuzum arkadaşlar. Mavi gözlü. Anne buraya geç. Bak bu da benim kuzum arkadaşlar. Adı Pamuk. Mavi gözlü. Maviş de koyabilirim.
Arkadaşlar bu da benimki.
Bu video 50 bin like gelirse onun adı Maviş. Böyle.
Tamam, bu videoya 50 bin like gelirse bütün kuzuların adına Maviş koyacağım.